Venüs'ün bakım zamanı. Elimize Hindistan cevizi yağı sürüyoruz. Değil mi annem? Tadını da mı seviyorsun bunun? Hı. Patilerimiz yumuşasın biraz. Afiyet olsun. Şimdi ayaklarımıza da sürelim. Hmm. Kızım süslensin. Çok mu rahatsın acaba sen? Şimdi heh, şöyle mis gibi de koksun kızım. Tüylerimiz de parlasın. Hadi şimdi saçlarımızı toplayalım. Tokalarımız da yanımızda. Hadi gel annem. Hmm. Hadi sarıl anneye. Sarıl anneye. Aferin kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Hmm. Hmm. Bu sefer tek kuyruk yapalım değil mi annem? Yarın iki kuyruk yaparız tekrar. Hmm, şöyle güzelce toplayalım kızımın saçlarını. Şuradan tokamızı alalım. Evet, süsümüzü takalım. Hı, pomponumuzu da takalım. Aferin benim akıllı kızıma. Şöyle pomponları geçirelim. Şuradan da geçirelim annem. Hı. Oldu. Benim kız. Öp anneyi. Anneyi öp. Oy, teşekkür ederim. Sen çok tatlı oldun. Hadi gel birazcık da tüylerimizi sürelim Hindistan cevizi yağı. Hmm. Hmm.